TV KAYA. Sağlam bilgi, sağlam haber.
Sevgili YouTube TV KAYA takipçileri, hepinize merhabalar. Bugün farklı bir programla karşınızdayız. Tabii hep YouTube TV KAYA kanalında spor programlarına alıştınız. Gezelim görelim programı da yapıyoruz ama genelde spor ağırlıklı programlar yapıyoruz. Bunlara alıştınız ama bugün farklı bir konu işleyeceğiz. Tabii ki tüm dünyayı ve ülkemizi saran bir salgın var maalesef. Covid-19 yani koronavirüs salgını var. Bu salgın belki de devletlerin en çok ekonomilerini etkiledi. Hükümetimiz de hem işveren hem de işçilerin hakları üzerinden bir dizi çalışmalar yaptı. Biz bu çalışmaları Mali Müşavir ve SGK Mevzuat Danışmanı Kasım Tunç'la konuşacağız. Kasım Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Selçuk Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz, evdeyiz. Bir şekilde bu süreci atlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah hem dünyada hem ülkemizde en kısa sürede bu süreç atlatılacaktır.
İnşallah. Tabii ki biz de evdeyiz. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz zaten biliyorlar, sürekli programları ben de evden çekiyorum. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. Tabii insanların aklında da çeşitli sorular oluşuyor. Nedir, ne değildir, ne kadar para alabiliyor bu haklardan faydalananlar? Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. Örneğin kısa çalışma ödeneği. Bu ne demek, kime fayda sağlıyor diyerek başlayabiliriz.
Tabii. Şimdi kısa çalışma ödeneği kanunun işverenlere işçileri üzerinden sağlamış olduğu bir haktır aslında. Burada belli şartlar var. Bu şartların en belirgin özelliği son 3 yılda 600 gün, son 4 ayda yani son 120 günde hizmet akdinin devam etmesi şartıydı. Fakat bu Covid-19 hastalığı sebebiyle, salgını sebebiyle esnetildi.
Evet.
Son 3 yılda 450 gün prim günü bulunan ve son 60 günde, yani kısa çalışma ödeneğine başlayacağı dönemden önceki son 60 günde hizmet akdinin devam etmesi şartıyla, ki hizmet akdinin devam etmesi şudur. Kişilerin son 60 günde evet SSK'sı vardır. Fakat arada eksik günleri vardır. Eksik günler bu hizmet akdinin devam etmesi şartını etkilemiyor. Yani bir giriş çıkış, arada bir boşluk olmadıktan sonra 60 gün full olarak değerlendiriliyor ve kişiler kısa çalışma ödeneğinden faydalanabiliyorlar. Kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar, işverenler görünse de bu ödenek işçilere yapılmaktadır.
Evet.
Dediğim gibi son 3 yılda 450 gün, son 2 ayda 60 gün prim günü bulunan, daha doğrusu hizmet akdi bulunan işçiler kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilirler.
Evet.
Kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilmesi için bir işçinin Son bir yıllık brüt ücretlerinin ortalaması alınır. Yani son 12 aylık brüt ücretin ortalaması alınır. Bu ortalamanın günlük ücrete denk gelen, günlük brüt ücrete denk gelen %60 tutarı ki bu da şu anki asgari ücretin %75'ine denk gelmektedir.
Evet. Hı hı.
Yani şu anki asgari ücret 2324 TL net düşünürsek bunun %75 ücretini ama brütün %60'ı olarak görülmektedir.
Hı hı.
Bu da ki işçiler için tabii ki bir avantajdır.
Evet.
İşçiler bunları, bu ücretleri kendilerine alabilirler. Bu ücretler PTT aracılığıyla işçilere verilme söz konusuydu. Fakat şu anki insanların evde kalmasını daha fazla sağlamak, PTT kurumlarında yığılmanın olmasını engellemek amacıyla
Sosyal mesafeyi korumak amacıyla, evet.
işçilerin IBAN'ları sisteme girilerek kişilerin ilgili banka hesaplarına bu ödenekler aktarılacaktır.
Hı hı.
Burada 17 Nisan'da yayınlanan bir 7244 sayılı bir kanun oldu. Dün geceki resmi gazetede yayınlandı.
Evet.
Burada da işverenlerin başvuru yaptıkları kısa çalışma ödenekleri de kanun diyordu ki 2 ay içinde bu süreç sonuçlanır. İşverenlere yani işçilere bu ödenek verilecektir deniyordu. Fakat burada bir esneklik oldu. Bu 2 aylık süre beklenmeden, yani uygunluk tespiti beklenilmeden işverenlerin yapmış oldukları başvurulara, beyanlara, doldurmuş oldukları işkura, doldurarak sistem üzerinden maille göndermiş oldukları evraklara istinaden bütün başvuru yaptıkları işçiler için bu ödenekler ödenecektir.
Evet. Hı hı. Evet.
Daha sonraki yapılan tespitlerde eğer bu ödenekten faydalanmaması gereken bir işçi olur ise ve faydalandığı anlaşılır ise faydalanan tutar ve asgari ücret bir kişi için brüt asgari ücret tutarında idari para cezası işverenden alınacaktır denilmekte en son çıkan 7244 sayılı kanun ile.
Anladım. Evet. Şöyle anladım, doğru anladım herhalde. Bu kısa çalışma ödeneğine işveren başvuruyor ama işçi faydalanıyor. Değil mi? Doğru anladım.
Evet, doğrudur. Doğrudur, evet.
Ve faydalanacak işçinin de son 2 ay içerisinde hizmet akdinin devam etmiş olması gerekiyor.
Devam etmiş olması lazım, evet.
Yani şöyle örneklendirelim. Bu Nisan'da mı alındı bu karar? Yani Ocak ayında işten çıkarılmış veya çıkmış bir kişi bu şeyden faydalanamıyor.
Selçuk Bey, şöyle söyleyeyim. En son yayınlanan 7244 sayılı kanunla 17 Nisan Cuma gecesi resmi gazetede yayınlanan kanun ile 29 Şubat 2020 tarihinden sonra kısa çalışma ödeneğine başvuran bütün işverenler bundan faydalanacaktır.
Evet. Anladım.
29 Şubat orada baz alındı.
29 Şubat baz alındı diyorsunuz.
Doğrudur.
Evet.
Evet, doğru.
Biz izleyenlerin de ciddi bir şekilde aydınlandığını düşünüyorum. Bir de ücretsiz izin var. Bu nedir? Bundan nasıl faydalanılıyor? Biraz da dilerseniz bundan bahsedelim.
Şimdi ücretsiz izin aslında işverenle işçinin her zaman, yani sadece şu anki ortamda Covid-19 sebebiyle faydalanılan bir şey değil. Ücretsiz izin bir işverenin ve işçisinin karşılıklı onayı ile, bakın buraya kadar onayı ileydi.
Evet.
Yani işçi onay verecek, işveren işçisini ücretsiz izne ayırabilirdi.
Bu Covid-19 salgınından önce.
Fakat bu süreçte, evet,
Evet.
her zaman bir işçinin ücretsiz izne ayrılma hakkı vardır, saklıdır iş kanununda.
Hı hı. Evet.
Fakat işçinin bunu onaylaması gerekirdi. Yani işveren ben seni hadi bu ay işte ayda 10 gün, 20 gün veya bu ayın tamamı ücretsiz izne çıkartıyorum deme hakkı yoktu kendi başına işverenin.
Evet.
Eğer işçi kabul ederse vardı.
Hı hı.
Fakat bu Covid-19 salgını sebebiyle şimdi birçok işçi işine gitmek istemiyor veya gidemiyor. Bu sebeple şimdi biraz önce bahsettiğimiz kısa çalışma ödeneği de var.
Hı hı.
Bu kısa çalışma ödeneğinden her işçi faydalanamayacak. Neden? Son 3 yılda 450 günü yok veya son 60 günde hizmet akdi olsa dahi arada boşluğu olduğu için, çıkış giriş süreci olduğu için işçi bundan faydalanamayacaktır.
Evet.
Bu sebeple yasa diyor ki yine 17 Nisan 2020 yani dün gece yayınlanan resmi gazetede de diyor ki kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayan işçilere 17 Nisan 2020, bakın burada da ücretsiz izinde de 17 Nisan 2020 tarihi baz alındı.
Hı hı. Evet.
17 Nisan 2020 tarihinden itibaren 3 ay süreyle ki Cumhurbaşkanı bu süreyi 6 aya kadar çıkartmaya yetkilidir.
Evet.
17 Nisan 2020 tarihinden itibaren 3 ay süreyle işveren, bakın burası çok önemli. İşveren işçisini ücretsiz izine ayırabilir. Bakın işçinin onayı burada kalkmıştır.
Hı. Anladım.
İşveren işçisini ücretsiz izne ayırabilir. Ve bakın şurası da önemli. İşçi bu nedenle, bu nedeni bahane ederek beni işverenim ücretsiz izne ayırdı. Bu nedenle ben iş akdimi tek taraflı olarak fesih ediyorum dediğinde işçi burada haksız duruma düşecektir.
Hı.
Kanun bunu açıkça belirtmiştir.
Evet, bu önemli bir ayrım.
Fakat bunu tekrar belirtiyorum. Bu sadece bu süreçte yapılacak ücretsiz izinle ilgilidir.
Hı hı.
Yani bu süreç geçtikten sonra yapılacak ücretsiz izinlerle ilgili değildir.
Evet.
17 Nisan 2020 tarihinden itibaren işveren işçisini 3 ay süreyle tamamını da kullanabilir, kısmi olarak da kullanabilir. Yani 17 Nisan'dan sonra ben seni 15 Mayıs'a kadar ücretsiz izine ayırdım da diyebilir. 3 ayda ücretsiz izne de ayırdım diyebilir. Kısmi de kullanabilir, tamamını da kullanabilir.
Evet.
İşverene tek taraflı bu hak verildi bu kanunla. Burada işçilere, ücretsiz izne ayrılan işçilere de şöyle bir ücret desteği verilecektir.
Ben de tam onu soracaktım. Ne kadar alacak işçiler diye.
Evet, ücretsiz izne ayrıldığı her gün için 39,24 TL fondan bir bedel verilecek işçilere.
Evet.
Bu 39,24 TL aylık baza vurduğumuzda 1177 TL yapmaktadır.
Hı hı.
Fakat bundan bir 9 TL damga vergisi kesilir. Net olarak işçinin eline 1168 TL bir ödenek geçer, ücretsiz izinden faydalandığı için.
Evet.
Ayrıca ücretsiz izin süresince işçiler sağlık güvenceleri devam etmektedir. Genel sağlık sigortaları kendi adlarına fondan karşılanmaktadır.
Evet.
Bütün kamu hastanelerinde, özel hastanelerde sağlık hizmetleri almaya bu süreçte devam edebileceklerdir. Bunda herhangi bir kısıtlama yoktur. Kesinlikle.
Evet.
Şimdi hemen şunu da belirtelim. Bu yeni gelen 7244 sayılı kanunla, yani 17 Nisan'da yürürlüğe giren kanunda ayrıca bir madde daha var. Bu da şu. 15 Mart 2020 tarihinden önce, düzeltiyorum, 15 Mart 2020 tarihinden sonra herhangi bir sebeple, ki bu herhangi bir sebep işçinin işsizlik ödeneği, yani işsizlik maaşı diye bir şey var.
Evet.
İşsizlik maaşı almasını gerektirecek bir sebep olması lazım. İşveren işçisini işsizlik ödeneği almasını gerektirecek bir sebep ile işten çıkarmış ise 15 Mart'tan sonra.
Hı hı.
Fakat bu işçi, biliyorsunuz işsizlik ödeneği almanın bazı şartları var. Bu da nedir? Son 3 yılda 600 prim günü olması gerekir ve son 4 ayda, yani son 120 günde hizmet akdinin devam ediyor olması lazım.
Hı hı.
İşsizlik ödeneği şartlarından ve ayrıca işsizlik ödeneğine hak etmiş şekilde işten çıkmış olması lazım. Yani bugün bir istifa işsizlik ödeneği hakkı sağlamamaktadır.
Evet.
Bu nedenle işveren 15 Mart 2020 tarihinden sonra işçisini işsizlik ödeneği almaya hak kazanacak şekilde işten çıkardı fakat işçinin diğer şartları tamamlayamaması nedeniyle işsizlik ödeneği almaya hak etmediyse, yani 600 günü ve son 120 gün devam eden hizmet hakkı yok ise
Evet.
kişi işsizlik ödeneği alamamıştır. Bu işsizlik ödeneği alamayan işçilere de 17 Nisan 2020 tarihinden itibaren 3 ay süre ile iş veya farklı bir iş bulana kadar, kendileri bir işe girene kadar yine günlük 39.24 TL bu destek bu işçilere de sağlanacaktır.
Evet. Bu konuda da detaylı bilgiler verdiniz. Yani biz şunu da konuşmuş olduk. Hem işten çıkarmadan hem kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayanlara tanınan hakları da konuşmuş olduk herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Şunu da sorayım. Programı bitirecektik ama şunu da merak ettim. Şu anda işsizler veya bu süreç başlamadan İşkur üzerinden iş arayanlar ama iş bulamamış olanlara devletin şu anda herhangi bir desteği var mı? Veya gündemde olan bir şey var mı?
SSK'sı yok ise şu an herhangi bir hizmet akdine tabi olarak bir yerde çalışmıyor ise şu an onlarla ilgili herhangi bir destek yok. Ama diğer sosyal vakıfların, diğer bakanlığın ilgili birimlerinden alabilecekleri yardımlar varsa onlar için tabii olabilir.
Destekler var. Evet.
Selçuk Bey, şunu da belirtelim hemen.
Buyurun.
Bu 3 aylık süreden bahsettik.
Hı hı.
Bu 3 aylık süre içerisinde, yani 17 Nisan 2020 tarihinden itibaren işverenlerin işçi çıkarmaları yasaklanmıştır.
Evet.
Evet. Fakat bunun belli şartları var. Neden? Şartlar nelerdir? 17 Nisan 2020 tarihinden itibaren işçi istifa edebilir, o ayrı bir konu. Yani ben istifa ediyorum, belki farklı bir iş buldu veya şöyle söyleyeyim, çok kısa bir örnek vereyim hemen. İnşaatlarda çalışan işçiler var. Bir gün işte 5 gün başka bir inşaatta çalışıyor, 5 gün diğer bir inşaata geçiyor. Ve bu süreçte vatandaş diğer geçtiği iş yerinden sigortalı olacak. O yüzden öbür taraftan kendi istifa edip çıkabilir, onda sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Fakat bu 3 aylık sürede hiçbir işveren benim bu Covid-19 hastalığı sebebiyle tahsilatım düştü, işlerim düştü, 17 Nisan 2020 tarihinden itibaren 3 ay süreyle. Bunun yerine ne yapacak? Bunun yerine biraz önce bahsettiğimiz gibi işçisini, eğer işçi kısa çalışma ödeneğini hak ediyorsa önce kısa çalışma ödeneğine başvuracak.
Evet.
Eğer işçi kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayacak gibi ise işçisini ücretsiz izne ayırabilir. Fakat işçisini kesinlikle ve kesinlikle bu 3 aylık süre içinde ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri haller sebebi dışarısında kesinlikle işten çıkartamayacaktır.
İşten çıkaramadı. Evet.
Ama ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallere kapsamı içerisinde işçisi bir hata yapmıştır, herhangi bir suç işlemiştir. Ahlak ve iyi niyet kuralları içerisindeyse işçiyi çıkartabilir. Onu ayrı tutuyoruz.
Evet.
Fakat bunun haricinde işçi istifa edebilir. Bunu da ayrı tutuyoruz. Fakat bunun haricinde dediğim gibi kesinlikle işveren benim bu süreçte işlerim iyi değil, gelirim düştü, kazancım az, ben sana ücret veremeyeceğim, SSK'nı yapamayacağım, senin için ödeyeceğim stopaj vergisine katlanamıyorum, ben seni bu yüzden çıkartıyorum diyemeyecek bu 3 aylık sürede. Fakat işçisini dediğim gibi ücretsiz izne,
Kısa çalışma ödeneğinden faydalandırtabilecek.
evet, kısa çalışma ödeneğinden de faydalandırabilir, ücretsiz izne de ayırabilir. Bakın hemen şunu da ekleyeyim Selçuk Bey.
Buyurun.
Birçok özel sektörde çalışan emekli işçiler var.
Evet.
Yani emekli olmuş fakat halen çalışmaya devam ediyor. Emekli olan işçiler bu desteklerden faydalanamıyorlar. Bunu da ayrıca belirtelim.
Onu da belirtmiş oldum.
Yani emekli maaşı alan, yaşlılık ödemesi, yaşlılık aylığı alan kişiler, emekli aylığı alan kişiler hem kısa çalışma ödeneğinden hem de ücretsiz izin desteğinden veya 15 Mart'tan sonra işten ayrılıp da işsizlik maaşı alamayıp da yine bu ücret desteğinden faydalanması gereken birisi varsa ve bu da emekli ise bu da bu destekten faydalanamayacaktır.
Hı hı. Faydalanamıyor.
Bunu da belirtelim.
Evet. Evet Kasım Bey, teşekkür ediyorum.
Evet, doğrudur.
3-4 konuda izleyicilerimizi bilgilendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Ekleyeceğimiz bir şey kaldı mı? Varsa onları da alabilirim son olarak.
Şu an bunlarla ilgili söylememiz gereken önemli noktaları belirttik.
Hı hı.
Seyircilerimizin yine soruları, talepleri olursa başka bir programda veya sizin aracınızda tekrar cevaplamaya elimizden geldiği kadar çalışırız.
Evet. Teşekkür ediyorum Kasım Bey. Bir başka programda dediğiniz gibi buradan da izleyicilerimize şu çağrıda bulunmuş olalım.
Ben teşekkür ediyorum Selçuk Bey. İyi yayınlar.
Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa bu videonun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Biz de ardından Kasım Bey'le bir başka programda bunları yine sizlerle birlikte değerlendirmiş oluruz. Evet, bugün kısa çalışma ödeneğini konuştuk, ücretsiz izini konuştuk ve 3 ay boyunca işverenin bazı şartlar dışında işçisini işten çıkaramayacağını konuştuk. Buralardan dolayı elde edilecek hakları vatandaşların mağdur olmaması adına yapılan politikaları değerlendirdik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle diyelim. Lütfen YouTube TV KAYA kanalımıza abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.